Birçok kurumla çalışıyorsun. Burada yapay zeka mimarisiyle hayata geçmiş ya da geçmeye yakın somut hangi örnekler var? Hangi use case'ler ön plana çıkıyor?
Hı hı. Baktığımızda finansal servisler içerisindeki birçok kurum özellikle müşteri hizmetleri ve merkezi operasyonlarını kolaylaştırmaya yönelik Generative AI use case'lerini sıkça uygulamaya başladı. Biz de tabii ki bu yönde özellikle son 2 yıldır çok ciddi çalışıyorduk. Ancak özellikle bu yıldan itibaren çok ön planda olan konulardan bir tanesi de yazılım geliştirme süreçlerinde yapay zekanın, özellikle Generative AI ve agenticAI yapılarının kullanımı. Burada sadece bir kodlama asistanından bahsetmiyorum aslında. Yazılım geliştirme sürecinin yapay zeka ile beraber baştan ele alınmasından bahsediyorum. Özellikle iş birimlerinden gelen taleplerin incelenip bunlardan otomatik analiz dokümanlarının oluşturulmasından, bununla ilgili UX UI'ların hazırlanmasından ve hazırlanan bu dokümantasyonlardan otomatik kodların oluşması, otomatik test scriptlerinin oluşması, bunların aslında DevOps yapılarını da kullanarak daha hızlı ve güvenli bir şekilde test ortamlarına ve canlıya kadar çıkmasına dönük birçok farklı aracın orkestre edilmesinden bahsediyorum. Bunun için yazılımcılar, iş sahipleri, product owner'lar, iş analistleri gibi farklı farklı personeller için agentların oluşturulduğu, bu agentların hatta birbirleri arasında da konuşarak buradaki süreci çok daha hızlı bir şekilde ele alabildiği ve böylece aslında MVP kavramına yeni bir soluk getirecek bir yapıdan bahsediyoruz. Biz de DefineX içerisinde müşterilerimizle bu konu üzerine son derece yakın çalışıyoruz ve özellikle birçok farklı use case'i, kodlama asistanlarının dışındaki farklı use case'leri dahi hayata geçirmek için çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Belki de aslında MVP değil artık MEA konuşmaya başlayacağız. Minimum Viable Agent gibi.
Kesinlikle öyle. Gerçekten MVP kavramının artık değiştiği, hatta belki rollerin bile değiştiği bir yapıya doğru gitmek gayet muhtemel. Burada hem feedback loop'lar kısalıyor olacak, hem süre kısalıyor olacak, hem de insanların iş yapış şekli kısalıyor olacak. Bununla beraber tabii ki yazılımdan anladığımız o minimum set de tabii ki farklılaşıyor olacak.